Herkese merhaba. Yemek Sözlük Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün bize ulaştırdığınız bir kaynağı inceliyoruz hep birlikte. Konumuz karides. Hani şu sofralarımızda sık sık gördüğümüz ama belki de hakkında pek fazla düşünmediğimiz deniz canlısı. Elimizdeki yazı karides nedir? Faydaları, zararları ve tüketim yöntemleri başlığını taşıyor. Gelin bakalım nedir bu karides?
Merhabalar. Evet, karides gerçekten ilginç bir konu. Düşük kalorili olmasına rağmen besin profili bayağı zengin.
Öyle mi? Neler var mesela içinde?
Şöyle, özellikle protein açısından çok iyi. Sonra B12 vitamini, selenyum, omega 3 yağ asitleri. Bunlar dikkat çekici. Yani mesela 100 gram pişmiş karideste yaklaşık 24 gram protein varmış. Bu bayağı iyi bir oran.
Vay canına. Protein tamam, kaslar için önemli. Peki ya B12? Yazıda günlük ihtiyacın neredeyse %80'ini karşıladığı söyleniyor. Neden bu kadar önemliydi B12?
B12 sinir sistemimiz için çok kritik. Bir de kırmızı kan hücrelerinin yapımında rol alıyor. Yani eksikliği yorgunluk yapar. Hatta daha ciddi nörolojik sorunlara bile yol açabilir.
Anladım. Karides bu açıdan iyi bir kaynak o zaman.
Kesinlikle. Üstelik selenyum da var dedik. O da bağışıklık sistemimiz için önemli bir mineral. Antioksidan özellikleri var. Aynı miktar karides günlük selenyum ihtiyacının da yarısından fazlasını karşılıyor.
Harika. Peki başka ne gibi faydaları var? Yazıda kas gelişimini desteklediği söyleniyor bu yüksek proteinden galiba.
Aynen öyle. Protein kas yapımı ve onarımı için temel. Bir de omega 3 dedik ya, o da kalp sağlığı için faydalı olabilir.
Hı hı.
Trigliserit seviyelerini düşürmeye yardımcı olabileceği düşünülüyor. Bir de şey var, astaksantin.
Astaksantin, o ne?
Karidese o pembe rengi veren madde güçlü bir antioksidan bu. Göz sağlığı, beyin sağlığı için potansiyel faydaları olabileceği belirtiliyor. Hücreleri koruyor yani.
Kulağa çok iyi geliyor. Hem lezzetli hem de bu kadar faydalı ama genellikle bir aması oluyor bu işlerin, değil mi? Dikkat etmemiz gereken noktalar var mı karidesle ilgili?
Olmaz mı? Var tabii. En önemlisi alerji riski. Kabuklu deniz ürünleri alerjisi bayağı yaygın ve hani ciddi reaksiyonlar gösterebiliyor.
Evet, doğru. Nefes darlığı, kaşıntı falan gibi.
Aynen. O yüzden alerjisi olanların veya şüphelenenlerin kesinlikle uzak durması lazım. Çok net.
Peki ya kolesterol? O hep konuşulur ya, karideste kolesterol yüksek diye.
Evet, o konu var. Karidesin kolesterol içeriği bazı diğer deniz ürünlerine göre biraz daha yüksek ama şöyle bir durum var. Son yıllardaki araştırmalar yiyeceklerle alınan kolesterolün kan kolesterolünü o kadar da etkilemediğini gösteriyor.
İlginç.
Artı karides doymuş yağ açısından düşük. Yine de hani kalp damar hastalığı riski olanlar varsa ölçülü tüketmekte fayda var tabii. Doktorlarına danışmaları en doğrusu.
Anladım. Başka riskler var mı peki?
Şey olabilir, ağır metal birikimi, özellikle civa. Bu biraz karidesin yaşadığı sularla ilgili.
Hı hı.
O yüzden nereden aldığınız çok önemli. Güvenilir, denetlenen yerlerden almak riski azaltır. Bir de tabii hazır paketlenmiş ürünlerdeki tuz, yani sodyum miktarına ve koruyucu maddelere dikkat etmek lazım.
Tamamdır. Peki bu kadar konuştuk, canımız çekti. Nasıl tüketelim bu karidesi en güzel şekilde? Yazıda bir sürü yöntem var. Izgara, güveç, sote.
Çok seçenek var, evet. Izgara hafif olur, lezzetli olur. Tavada sarımsaklı falan da güzel oluyor. Salatalara, makarnalara da çok yakışıyor.
Izgara benim de favorim sanırım. Peki pişirirken neye dikkat etmek lazım en çok?
Süre çok önemli. Karides çok çabuk pişer, yani 3-5 dakika genelde yeterli. Fazla pişince o güzelim dokusu gidiyor, lastik gibi oluyor.
Aa evet, o lastik gibi karides kabusu. Demek ki sırrı az pişirmek, pembeleşince tamamdır diyorsun yani.
Aynen öyle. Rengi dönünce olmuş demektir. Bir de dondurulmuş aldıysanız en sağlıklısı buzdolabında yavaş yavaş çözdürmek. Öyle sıcak suya falan koymamak lazım.
Tamam, bu da iyi bir ipucu. Peki lezzetlendirmek için neler öneriliyor? Sarımsak dedin, başka?
Limon çok yakışır. Zencefil, karabiber, pul biber, kekik gibi baharatlar da güzel gider. Biraz zeytinyağı tabii.
Nefis. Peki alırken tazesini nasıl anlarız?
Kokusu önemli. Böyle taze deniz gibi kokmalı, ağır amonyak gibi bir koku olmamalı. Kabukları parlak ve sert olmalı. Rengi de çiğken genelde gri ya da böyle yarı şeffaf olur. Ve tabii ki yine güvendiğiniz yerden almak en iyisi.
Anlaşıldı. Bir de hep merak edilen bir konu var. Helal mi meselesi.
Evet, o konuda farklı görüşler olabiliyor. Yazıda belirtildiğine göre İslam alimlerinin ve mezheplerin çoğu deniz ürünlerini genel olarak helal kabul ediyor ve karidesi de bu çerçevede değerlendiriyor.
Ama farklı görüşler de var sanırım.
Evet, Hanefi mezhebinde mesela balık dışındaki deniz canlıları konusunda farklı yorumlar olabildiği belirtilmiş. Yani bu biraz kişisel inanç ve tercihlere bağlı bir durum. Herkes kendi araştırmasını yapıp karar vermeli en doğrusu.
Çok net oldu, teşekkürler.
O zaman şöyle bir toparlayalım mı?
Tabii. Özetle karides dikkatli ve dengeli tüketildiğinde oldukça sağlıklı bir seçenek. İyi bir protein, B12, selenyum ve omega 3 kaynağı. Alerji gibi özel durumlar yoksa haftada 1-2 kez sofranızda bulundurmak faydalı olabilir. Ama nereden aldığınıza ve nasıl pişirdiğinize dikkat etmek şartıyla.
Bu güzel bilgiler için çok teşekkürler. Belki de bu sohbetten sonra karidesi hep yaptığımız o bilindik tariflerin biraz dışına çıkarırız, ne dersiniz? Şöyle bol sarımsaklı, belki biraz zencefilli, kekikli bir sote ya da ferah bir salatanın içinde denemek ilginç olabilir.
Kesinlikle denemeye değer. Bu keyifli sohbet için ben teşekkür ederim. Daha fazla tarif, mutfak sırrı ve püf noktası için yemeksozluk.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.
Evet, bizi sosyal medyadan da takip edebilir, yeni içeriklerimizden haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.